Merhaba sevgili çocuklar, matematik kampımızın 64. dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yatay, eğik ve dikey doğru parçaları. Çocuklar, doğru parçası kavramını bir önceki dersimizde öğrenmiştik. Şekilde gördüğünüz bu kırmızı, yeşil, mor renkler doğru parçasını simgeliyordu. Bu şekilleri şöyle düz bir zeminin üzerinde olduğunu varsayarsak bu kırmızı şekil yatayı simgeleyecektir çocuklar. Bu yeşil şekil de bu zemine göre dikeyi simgeleyecektir çocuklar. Bu mor şekil de yine zemine göre eğik kaldığı için eğiği temsil edecektir çocuklar. Her zaman verilen şekillerin altına şöyle düz bir çizgi çizdiğimiz zaman hangi modele uygunsa o şekilde ifade edeceğiz. Yatay, dikey, eğik. Çevremizdeki birçok eşyayı doğru parçası modeli olarak ele alabiliriz. Mesela burada bir kalem örneği var. Kalemi doğru parçası modeli olarak ele aldığımız zaman hemen şeklin altına şöyle bir çizgi çiziyorum. Hemen şeklin altına şöyle bir çizgi çiziyorum ve hemen buraya da şeklin altına şöyle bir çizgi çiziyorum. Bu çizgiye göre yatay konumda kalmaktadır. Dolayısıyla bu yatay doğru parçası modelidir. Bu çizgiye göre eğik, yani yere göre eğik konumda olduğu için buna eğik doğru parçası modeli diyoruz. Burada ise çizgiye, yani yere göre konumuna baktığımızda dik bir konumda kalmaktadır. Bu da bize dikey doğru parçası modelini simgeliyor. Bakın bir başka doğru parçası modeli cetvel. Şimdi bu cetvelin altına çizgimi çiziyorum ve diyorum ki bu çizgiye göre konumu yataydır. O halde bu doğru parçasına biz yatay doğru parçası modeli diyoruz. Yine bu şeklin altına düz bir çizgi çiziyorum ve diyorum ki bu çizgiye göre bakın eğik kalmaktadır. Dolayısıyla eğik doğru parçası modeli olarak isimlendiriyorum ve burada ise yine şeklin altına bir çizgi çizdiğimde bu şekil alttaki konuma göre dik bir konumda olduğu için dikey doğru parçası modeli olarak adlandırıyoruz. Aslında üç kavramı ele alıyoruz burada. Yan çizgi çizilmişse yatay, dik bir çizgi çizilmişse dikey, eğik bir çizgi çizilmişse eğik doğru parçası şeklinde isimlendiriyoruz. Burada cisimlerimiz bir modeli temsil ediyor. Dolayısıyla yatay doğru parçası modeli şeklinde isimlendiriyoruz. Bu modelden yararlanarak çizdiğimiz bu çizgi de yatay doğru parçasını temsil ediyor çocuklar. Eğer bunu ben dik olarak çizseydim dikey doğru parçası diyecektim. Eğik çizseydim eğik doğru parçası diyecektim.
Şimdi de kareli bir zeminde gördüğünüz şu doğru parçalarını yer zeminine göre yatay mı, dikey mi yoksa eğik mi olduklarını isimlendireceğiz çocuklar. Yeşil doğru parçasına bakıyorum. Altına şöyle bir çizgi çizdiğimizde bu doğru parçasının yere göre konumu yataydır, paraleldir çocuklar. Yine bu doğru parçasının altına bir zemin çizelim. Bu zemine göre bu doğru parçası dik bir konumdadır. Bu yüzden dikeydir olarak isimlendireceğiz. Bu iki şeklin de altına şöyle düz bir zemin çizdiğimizde bu yere göre konumları eğik kalmaktadır. Bu yüzden eğiktir ifadesini kullanıyoruz çocuklar. Bakın bu sarı şekil yere göre, yani şöyle bir çizgi çizdiğimizde buna göre yatay bir konumdadır. Yine kırmızı şekil yere göre dik bir konumda olduğu için buna da biz dikey olarak isim verebiliriz. Şimdi 3 tane yatay, 3 tane dikey ve 3 tane eğik doğru parçası çizmemiz isteniyor. Yatay zemine paralel bir şekilde gördüğünüz gibi yatay çizgilerimizi çizdik. Şimdi dikey çizgilerimizi çizelim. Altındaki yere göre dik bir konumda olması gerekiyor. Eğik doğru parçası da yere göre eğik konumda olması gerekiyor gördüğünüz gibi. Şimdi de bu verilen boşluklara yatay mı, eğik mi ya da dikey mi bu kelimeleri yazacağız çocuklar. Ne diyor? Bayrak direği. Şu gördüğünüz direk yere göre, yani zemine göre hangi konumdadır? Dik bir konumda olduğu için dikeydir deriz. Yine vapurun gittiği yol. Şöyle bir yol güzergahı var. Denize göre yatay bir konumda olduğu için yataydır diyoruz. Merdivene baktığımızda şöyle bir yer çizdiğimizde bunun konumu eğiktir çocuklar. Masanın ayağı. Evet, şunlardan bahsediyor. Masanın ayağı yere, yani şöyle bir çizgi çizdiğimizde buna göre konumu dik olduğu için dikeydir deriz. Yine evin çatısı şu yere göre konumuna baktığımızda eğik bir konumda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla eğiktir ifadesini kullanabiliriz. Uçağa baktığımızda yere göre konumu yatay bir konumda olduğu için yataydır diyoruz çocuklar. Burada da elektrik direği. Şöyle düz çizgilerden bahsediyor. Yere göre konumu dik bir şekildedir. Dolayısıyla dikeydir ifadesini kullanabiliriz. Tren yere göre konumu yan olduğu için yataydır diyebiliriz çocuklar. Şimdi bu görselde isimleri verilen doğru parçalarının dikey mi, yatay mı yoksa eğik mi? Bunlara uygun olanı yazacağız.
A doğru parçası. A'ya bakalım hemen. A yere göre, yani altındaki zemine göre konumu yataydır. Yatay şu şekildeydi. Dikey bu şekildeydi. Eğik de sağa ya da sola doğru hafif eğik şekildeydi. B doğru parçası zemine göre, yani altındaki şu yere göre konumuna baktığımızda eğik bir konumda olduğunu görüyorum. Hemen eğiktir yazıyorum. C'ye bakalım. C doğru parçası ise yine B'de olduğu gibi diğer yöne doğru eğik bir konumda olduğunu görüyorum ve eğiktir ifadesini yazıyorum. D'ye bakalım. Bakın burada yerdeki, yani şu zemine göre konumu dik bir konumdadır. Buna da biz dikeydir diyebiliriz. Hemen E'ye bakalım. E gördüğünüz gibi yatay konumdadır. Hızlıca belirtelim. F yere göre dik bir konumdadır. G hemen nerede bakalım? Evet, G yere göre yatay konumdadır. H'ye bakacak olursak yere göre dik bir konumdadır. K'ye bakalım bir de. K nerede? Burada. Yere göre dik bir konumdadır çocuklar. Bu örneğimizde de cetvelleri görüyoruz. Hangisi diyor bardaktaki su yüzeyine göre yatay konumdadır? Zeminimiz suyun yüzeyi, yani altta çizeceğimiz düz çizgimiz gördüğünüz gibi suymuş. Yani burada hemen bakıyorum suyla yatay bir konumda. Buna yataydır diyebiliriz. Burada suya göre dik bir konumda olduğu için dikey diyebiliriz. Suyun konumuna göre eğik bir konumdadır. Bize yatayı sorduğu için hemen cevabımız A diyebiliriz. Bu örneğimizde ise yukarıda diyor çocuk parkında bulunan bir salıncak verilmiş. Salıncağın hangi renge boyalı kısmı yere göre dikey konumda değildir? Şimdi renklere bakacak olursak mavi bu yere göre dik bir konumda. Turuncu bu yere göre dik bir konumda ama buradaki pembe rengi yere göre yatay bir konumdadır. Dolayısıyla turuncu ve mavi dik konumdayken pembe yatay konumdadır çocuklar diyebiliriz. Yanda verilen üçgen trafik levhasının yan kenarı hangi doğru parçası modeline örnektir? Alttaki kenarı yataydır ama bize yan kenarlarını soruyor. Yani şu gördüğünüz iki kısım. Bunlar da eğik bir modeli temsil ettiği için eğik doğru parçasıdır deriz çocuklar. Yukarıdaki diyor noktalı kağıt üzerinde verilen doğru parçaları için hangisi yanlıştır? Bakalım. B eğik doğru parçasıdır. B'ye bakıyorum. Evet, şu zemine göre eğik bir konumdadır. Bu doğru bilgi.
A yatay doğru parçasıdır. A'ya bakıyorum, yere göre dik bir çizgi çizilmiş. Dolayısıyla A'ya ben yatay değil dikey demem lazımdı. Bu yanlış bilgi olmuş. D yatay doğru parçasıdır. D'ye baktığımız zaman bu yere göre konumu yataydır. Bu da doğru bilgi diyebiliriz. Burada yanlış bilgi B şıkkıydı çocuklar. Aşağıdaki rakamlardan hangisinde hem yatay hem dikey hem de eğik doğru parçası modeli vardır? Şimdi yatay, dikey ve eğik. Bu üçünün de olduğu hangisinde vardır diye soruyor. 4'e baktığımızda eğik bir model görüyorum. Yatay bir model görüyorum. Dikey bir model görüyorum. 5'te dik ve yatay görüyorum. Eğik göremiyorum. Yine 1'de dik bir model görüyorum. 3 doğru parçasında görebildiğim 4 rakamıydı çocuklar. Bu sorumuza bakalım. Yukarıda verilen evdeki A, B ve C doğru parçalarının yere göre durumları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şu yere göre konumundan bahsediyor. A yere göre bakın eğik bir konumdadır. Eğik olan A olacaktı. B'ye baktığımızda dik bir şekilde uzattığımızda dik bir konumda olduğunu görüyorum. Dikey B olacaktı. C'ye baktığımızda yere paralel bir şekilde duruyor. Buna da biz yatay diyebiliriz. Bu da C'ydi. Yatay C olacaktı. A elendi burada. Dikey B olacaktı. Bu elenmişti. Gördüğünüz gibi cevabımız hemen çıktı. Bunlar da son etkinliklerimiz olsun çocuklar. Ağacın gövdesi yere göre nasıl bir doğru parçası modelini gösterir diyor. Bakın ağacın gövdesi yere göre dik bir konumda. Buna da biz dikey modeli olur deriz çocuklar. Dikdörtgensel bölge modelinin alt ve üst kenarları. Bakın alt ve üst kenarı yere göre hangi konumdadır? Paralel bir konumda. Buna da biz yatay konumda diyoruz. Dik ya da eğik değildir çocuklar. Evet çocuklar, bugün sizlerle yatay, eğik ve dikey doğru parçalarını modeller üzerinden inceledik. Bulunduğu zemine göre, yani altındaki yere göre. Eğer konumu dik bir şekilde ise buna dikey doğru parçası diyoruz. Bulunduğu zemine göre paralel, yani yan bir şekilde çizilmişse buna biz yatay doğru parçası diyoruz. Bulunduğu zemine göre eğik bir konumda ise buna da biz eğik doğru parçası diyoruz çocuklar. Bu çizgileri çizerken kullandığımız eşyalar bizim modelimiz olurdu. Sizlerin defterinizi açıp bolca dikey, yatay ve eğik doğru parçaları çizmeniz bu konuyu öğrenmenizi daha da hızlandıracaktır çocuklar. Elinizdeki kaynaklardan da faydalanıp bolca etkinlikle bu konuyu daha da pekiştirebilirsiniz çocuklar.
Bu dersimizde kullandığımız materyaller için de Arı Yayınları ailesine teşekkür ediyorum ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum çocuklar. Sevgiyle kalın.